Merhaba arkadaşlar. Bu video özel bir video. Son video bu. Miran arkadaşlara bir merhaba de ya. Onlar like atsın.
Merhaba.
Allah Allah. Estağfurullah. Arkadaşlar önceki e, videomuzda T N T patlatacaktık Miran'a.
Uras.
Evet.
Ben sana bir şey göstermek istiyorum.
Ne?
Ee, bak. Hani sen bana şey demiştin ya.
Ne?
Mesela yani mesela ben gelip
Arkadaşlar kamera geri döndü. Sinemada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yaptı düzeltelim.
Avatarumu A K L R D I Trilia.
Arkadaşlar T N T'den vazgeçtim. Var ya bunu böyle hava topu. Bam, T N T patlar gibi olur. Bunu Miran'a karşı yapacağız. T N T patlarmış gibi olacak. Hazır mısın? Ee, arkadaşlar gitti. Gidiyor arkadaş.
Uras'cığım.
Evet.
Sen benim alanımda mısın?
Yo bak kendi alanımdayım.
Uras.
Evet.
Sen neden kendi alanında böyle bir kitap var?
Aa bakalım ne? Allah. E, alalım nereye? Nereye? Koyayım. Kitap bana mı geldi? Yo burada bir kitap.
Kitabı bir yer.
Burada bir kitap yok vallahi arkadaşlar. Siz de gördünüz.
Portoföy abi. Bu kitapta böyle portallaşma var.
Yo ben kitap falan görmüyorum. Arkadaş başta kitap var mı ki?
Ne? Açtım galiba.
Yok vallahi. O ne?
Oğlum bir açtım işte.
Yok ki kitap. O ne? Kar topu geliyor. Aa, arkadaşlar şöyle Miran'ın yapısını bam bam. Miran T N T'leri hissediyor musun?
Evet, böyle kafamda bir şey patladı.
Peki bir şey oluyor mu?
Evet. Burası Ben sana bir gördüm, geldi.
Evet. Aa, bu ne ki ya?
O kitabı versene.
Yerden.
O kitabı bir açıp bak. Bir açıp
Tamam hemen bakayım.
açıp bir bak.
Yok bir şey yok.
Bir fotoğraf yok mu? Ben fotoğraf
Yok valla. Şu anda
Sen parkuru bitirdin mi?
evet bitmek üzere. Allah ben kitabı attım gitti.
Evet. Ben birkaç dakika sonra yemek yiyeceğim.
Evet.
Ondan sonra tekrar
Arkadaşlar en ne demiştik en son şöyle e, troll yaptım kafa. Neyse e, ne?
ben bir şey mi dedim? Bir şey mi dedim?
Yok yok sadece dedim ki Miran çok güçlü ya. Ona karşı troll yapılmaz be. Arkadaşlar şuraya geldik. Buraya yazacağız. Bur buradan Allah buradan karşı kola.
Ha, alev topu vardı, o nerede?
Ne diyorsun Miran?
Tamam, yok bir şey.
Böyle gelecek yapacağımız oldu kola. Arkadaşlar ilk önce ikinci kolu yapmak lazım. Tamam. Şöyle siyah blok şey, kırmızı bloğumuzla bu kolu dümdüz yapacağım arkadaşlar. Hatta dümdüz bile değil. Hayır! Hayır bu ne? Hayır! Yapma.
Burak,
Bu ne? Bu ne?
benim bilgisayarının sesi full mü?
Bu ne? Bak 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 bu ne?
Benim bilgisayarının sesi full mü?
Niye sordun ki?
Merak ettim.
Işınlanma Enderman mi geldi? Arkadaşlar bu ne ya? Deneyelim arkadaş. Böyle atla deneyeyim. At, e, Şey kırıldı. Neyse.
Ha, benden kırıldı o ya.
Ya Ender incisi ama alamıyorum. Ender incisi alamıyorum, alamıyorum Miran. Bu nasıl oluyor?
Tamam, o Ender incisi bende de var o. O şey. Oyun Ender. Sen onu boş ver, oraya bakma.
Ha. Tamam. Arkadaşlar biz nerede kalmıştık? Şimdi Miran'la konuşmakla şey yapmayalım. Böyle kolumuzu şuraya doğru. Bir şey mi gördüm ben orada? Bu ne? Bir video görüyorum. Neyse. Arkadaşlar buradan Miran bize bakıyor olabilir. Şöyle yapalım. Şöyle şuradan da kapayalım. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bu eliyle de ağ atıyor bu arada. Böyle A'ya konacak. Yani. Böyle bülbül bül konacak. Böyle yeterli. Ama burada küçük bir engel olacak. Burayı geçmesi gerekiyor. Ve ben buraya ne yapacağım? Lav koyacağım. Arkadaşlar misafirimiz var. Ee, şey ses gelirse pardon.
Bizim misafirimiz var.
Ya ses gelebilir. Onun için söyledim. Arkadaşlar Miran ya. Sana da bir şey söylenmiyor. İşte buradan Miran çok rahat geçecekmiş gibi gözüküyor. Ama geçemeyecek. Böyle koyduk arkadaşlar. Miran eğer buradan düşerse, evet düşerse ne bomboşu ya. Burada kral şeyler şöyle Buraya hop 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 hop. Bura lav dolu. Ama diyeceksiniz ki Hakan abi. Öyle la.
Ben yaptım ben.
Arkadaşlar Hakan abi diyecek ki sen buradan nasıl düşeceksin? Böyle ona da cevabım var. Bunu buraya koyacağım. Şöyle arkadaşlar hazır mısınız? Pro hareket. Hop. Gördüğünüz gibi. Ben ters oldu. Bir dakika şunu. Tamam arkadaşlar. Bunu şu şekilde ee, şimdi bunu buraya koyduk ya. Bu da buraya. Bu bunu buraya ittirecek. Ve buradan lav gitmesini engelleyecek Miran. Şöyle yani arkadaşlar. Buradan böyle bir yol yapacağız. Maviyle. Çoklu bir şey. Yani bir yol yapacağız. Bana çok pis lav geldi. Böyle yoluna lav gidiyor arkadaşlar. Ee, söylemeden önce olarak oraya. Tamam şimdi şurayı şöyle. Arkadaşlar bu arada yeni bir haber haberimiz var. Ee, bu son videomuz değil. Ee, sonraki videoda bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.